Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ez-ziraatu ve iktişafü zeyti. Tarım ve petrolün buluşması, bulması. İnne iktişafe zeyti kad mehede es-sebile emama zuhur tasni'i ve galebetihi ala ziraati mimma edda el kesire minel muzari'ine ile itticai nahve sinaati ve ittigaziha masdaran lirrizqi. Diyor petrolün bulması diyor sanayileşme önünde yani böyle açılan yani o yolunu bir ön hazırlık oldu.
Başladınız. He?
Kadri hocam.
Ya bir tane kapıda birisi kapıyı açtı, çaldı, gittim açtım imam odası. Diyor ki bir şey var. Dedim ki kardeşim dışarıda bekle, bak virüstür. Ya diyor söyle. <laughs> Adam çekip gitti. Ya evet, kapatmışsınız. Buyur. Nereye geldiniz?
Seydan. Melek Kadri.
Ya, nereye geldiniz?
Ez gulam, ez gulam. Yani biz ders okuyoruz, biz kaydediyoruz. Biz insanlarla uğraşamayız. Öyle yapma.
<laughs> Tamam. Kaçıncı, nereye geldik?
Yani bu dersleri biraz ciddi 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 tutmamız lazım ha. 64. Parçaya geldik. Evet. Evet.
Tamam.
Ez-ziraatu ve iktişaf-ı zeyti.
Tamam, dinliyorum.
Ziraat ve tarım ve petrolün bulması. İnne iktişafe zeyti kad mehede es-sebile emame zuhur tasni'i. Bu petrolün bulması kad mehede es-sebile. Yani bir yol açtı emame zuhur tasni'i. Yani fabrikalaşma, fabrikanın ortaya çıkma önünde bir ön hazırlık oldu. Ve galebeti ale ziraati ve tarıma galip gelmesi için de yani petrol sanayileşme petrola tarıma galip geldi. Mimma edda el kesire minel muzari'ine ile itticai nahve sanaati ve ittigazi mazdan rızkı. Bu yani buraya vardı. Yani buna sebep oldu. Çoğu çiftçiler yöneldiler fabrikalaşmaya, fabrikaya yöneldiler ve onu bir rızık kaynağı olarak tuttular. Tutmaya başladılar. Ve kâne li zuhuri hâzâ tebeddül en تأثرت الزراعة تأثرا بحيث أصبحت في حاجة إلى العدد الكافي من الأيدي العاملة. وكان لظهور هذا التبدل، bu tebeddül yani değiştirme. Mesela şeyden Tarımdan sanayileşmeye dönüştürülmesi, böyle değişmesi, bunu ortaya koyması. En teesseret ez-ziraate, tarım etkiledi, teessüren öyle bir etki ki bihaysu asbaha fi hacetin ilel adedil kafi min eydil amileti. Bihaysu asbahat oldu fi hacetin öyle bir ihtiyaçta ki ilel adedil kafi yeterince bir sayıya minel eydil amileti, eydil amile vallahu alem yani iş gücü, iş gücü değil mi?
İş gücü yani. Evet.
Heh. Yeterince bir iş gücüne, iş gücü sayısına gerek duyuldu. Evet. Mimma edda ila irtifa'in fil ucuri. Mimma edda yani sebebiyet etti ki ila irtifa'il ucuri yani bu ücretlerin yükselmesine neden oldu ve düşmesine mi?
Düşme. Yok, irtifa yükselme, evet.
Yükselmesine ve inhifadin fi'd-dahli ve gelirin azalmasına neticeten li hecri mesahatin şasiyetin minel aradi.
İnfitaf.
Neden gelir düştü? Çünkü yani böyle geniş toprak arazilerinin bırakılması neticesi oldu. Çünkü bunlar fabrikaya yöneldiler. Artık böyle geniş alanları bıraktılar. Ve terkiya dûnema istiglali. Yani ondan fayda almaksızın onu bıraktılar. Evet. Ve ala davi hâzâ kâmet vezâretü zirâ'a bi vad'i muhattatin zirâiyyin. Bunun ışığında bu Tarım Bakanı gerçekleştirdi. Bir vad'i muhattatin zirâiyyin. Yani bir tarım planı koyması yehtevi ala baramicin adideti. Çok sayıda programları kapsayan teteallaku bir ray vel irşad zirai. Yani hem sulama hem de tarımın yönlendirilmesiyle alakalı programları koydu. Ve tenvi'il intaci ve üretimin çeşitlendirilmesi ve tatviril kudretil fenniyeti lil eydil amileti iş gücünün böyle fenni yani mesela el kudreti ve tatviril kudreti gücün geliştirilmesi el fenniye ne diyelim?
Yani teknik yeterlilik.
Teknik yeterliliğin geliştirilmesinde bu iş gücü için onu da koydu. Yani bu Tarım Bakanı. Ve irsal bi'isati ez-ziraiyeti lil haric ve zarai ekiplerin dışarıya gönderilmesi li telakki devratin ameliyetin işlevsel bir dönem yani orada eğitim görmeleri için fi hazil hakl bu tarlada ve tesisi el maahid ziraiyeti ve Tarım
Enstitüleri.
Ben dersteyim ben. Yukarıda var. Evet. Ve tesisil maahid ziraiyeti ve tesisi el maahid ziraiye, yani bu zarai maahid enstitülerin
Enstitüleri. Enstitü.
Enstitü.
kurulması ve tanzim ameliyat istiradi ve tasdiri böyle şey yani böyle İthalat ve ihracat işlemlerinin düzenlenmesi mimma yetadammenu himayetel intacil mahalli.
İthalat ve ihracat.
Bu yani yerel intac korunmayı kapsamak ile oldu. Yani yerel üretimin korunmasını kapsıyor. Evet. Ve raf'i müstevahu ve yerel intacın seviyesinin yükselmesine yani amaçlıyor. Ve hunake şuurul mezari'i ennehu fi hacetin mulihatin ila khibretin fenniyetin. Ha ve hunake orada şuurul mezari'i yani bu çiftçilerin yani bilinçlendirilmesi ennehu fi hacetin mulihatin yani böyle aşırı bir ihtiyaçları var ki ila khibretin bir uzmanlık.
Seyda. Seyda. Hele bir onu tekrar ibareyi okur musun? Ve haza
Ve hunake şuurul mezari'i.
hayır. Şuurul muzari'i.
Muzari'i doğrudur. Ve hunake şuurul muzari'i yani çiftçilerin bilinçlendirilmesi ennehu fi hacetin mulihatin ila khibretin fenniyetin teknik bir uzmanlığa aşırı ihtiyaçlarının olması bilincini onlara vermesi teşmilu turuku ziraatil hadiseti bu modern tarım yollarını kapsamaktadır.
Ece.
Evet. Ve fi sebili tahkiki zalike bunun yolunda ve fi sebili tahkiki zalike bunu gerçekleştirmek yolunda evcedel vezaretu vehadatel irşadat-ı zirai.
Gerçekleştirmek.
Evet. Bu bakanlık yani böyle birlik yani böyle yönlendirilme irşad ekibi peyda etti, yani icat etti. Ve kâmet bi tesisi muhattatin nemuzeciyetin littecarib ziraiye. Evet. Ve kâmet tesisi muhattatin böyle istasyon yani nemuzecin tecarib ziraiye. Yani bu tarımın denemesi için örnek istasyon kurulma, örnek istasyonları kurdu.
Değil mi? Öyle mi diyor?
Örnek tarım denemeleri için bir istasyon kurmuş.
Ha? İstasyon kuruldu. Evet. Ve kana min ebrezin netaic leti hakka bernamecul irşad zirai ve kana min ebrezin netaic leti hakka bernamecul irşad zirai. Yani bu tarım irşad programlarının gerçekleştirilmesi sonucunun en barizlerinden budur. En heyye fursan idafiyen lil ameli emamel muzari. En heyye fursan.
Ha.
Yani bazı fırsatlar hazırlıyor.
Ses gelmiyor.
Yani böyle ek fırsatlar. Evet, lil ameli emam muzari'ine. Yani bu çiftçiler önünde iş için ek fırsatları hazırlıyor onlar için. Ve zalike o nasıldır? Bi teşci'i haulâi ve tahsini maharatihim. Onları cesaretlendiriyor ve onların uzmanlıklarını daha iyileştiriyor. El intaciye yani bu üretim uzmanlıkları, maharetleri yani daha da pekiştiriyor yani. Ha, intaciye bahsihim ala bihasihim
Bihasbi, bihasbi, bihasihim.
Evet.
Bihasihim.
bihasihim ala ittiba'il vesail mutaallikati bi temhid türbeti ve zar'il buzuri. Evet. Ha, bu şekilde onları nasıl mesela uzmanlıkları nasıl iyileştiriyor, daha güzelleştiriyor? Bihassim, onu teşvik ediyor. Ala ittiba'il vesail mutaallikati yani bi temhid türbeti ve zar'il buzuri. Yani bu tohumun ekmesi, toprağın hazır hale getirilmesiyle alakalı araçların uyumunda onları teşvik ediyor. Evet. Evet. Ve mukafehatil a'şab darreti ve zararlı otlarla mücadele etme ve istimal esmiletil kimyaviyeti. Evet. Ve kimyasal gübrenin kullanımında, evet, vel mübidati, evet, istimal esmiletil kimyaviyeti vel mübidati. Mübidat da ilaç. İlaç bir şekilde
Öldürücü ilaçlar.
Evet evet, yani bu ya o şey ilacı ya bu
Haşere ilaçları.
Yok eden ilaç.
zirai ilaçlar bir şeklin vikaiyin ve ilaciyyin. Hem ilaçsal bakımından yani mesela hem mesela mahsula bir fayda verecek hem de mahsulu diğer otlardan koruyacak mübidatlar yani ilaçlar onları kullanmasını öğretiyor. وَلَقَدْ كَانَ لِهَذَا الْبَرْنَامَجِ الَّذ۪ي Tebennethu vezaret ziraati. Bu Tarım Bakanı'nın benimsediği bu programlar için oluyor. Ne oluyor? Eseruhu. Etkisi oluyor. Eseruhul beyyinu, apaçık etkisi oluyor. Fi tatviri müsteve ziraati. Yani tarım seviyesinin geliştirilmesinde apaçık etkisi oluyor. Fil biladi, ülkede, bihaysu emkene seddu hacetil ehali, bihaysu emkene mümkün oluyor. Seddu hacetil ehali. Ahali yani milletin, halkın ihtiyaçlarının kapatılmasından evet, minel hadravati yeşilliklerden, evet, vel fevaki meyvelerden ve müntecad devac.
Seyda. Gelmiyor Seyda.
Buyurun.
Evet.
Alo.
Dedim sesim geliyor.
Mehmet Şah hocam.
Evet hocam.
Benim sesimden sıkıntı var mı?
Yok, geliyor şu an.
Benim sesim geliyor Seyda.
Geliyor. Senin sesin de geliyor.
Hepsinde geliyor.
Burada kapatmak dedin ya. Evet ama asıl böyle desek daha güzel olur. Sed gidermek, gidermek, halkın ihtiyaçlarını gidermek.
Karşılama, evet.
Karşılamak, evet. Hamilel hadravati bihaysu emkene, yani imkan veriyor.
Gidermek.
Seddu hacatil ehali, yani milletin ihtiyaçlarını karşılamaya minel hadravati yeşilliklerden vel fevaki meyvelerden vel müntecatil devacini ve devacin de vallahu alem tavuk mu?
Kümes hayvanları.
Kümes, kümes.
Nasıl?
Kümes hayvanları.
Ha, kümes hayvan, tavuk, evet. Kümes hayvanlar ürününden de onların ihtiyaçlarını karşılıyor. Ve tasdiril faidi min hazil intaci ilel harici ve dışarıya bu ürünlerin de ihraç edilmesi değil mi?
Evet. Fazla ürünlerin de ihraç edilmesi.
Evet.
Evet. Tamam. Evet, buyurun.
Fazla.
Buyurun. El unsa hiyel aslu.
Evet, buyurun.
Buyurun. Kadri hocam buyurun. Alo. Sesimizi almıyor mu?
Ha, evet. Evet, evet.
Buyurun. Sen vaktimiz nasıl, ne kadar gitti, ne kadar kaldı sen takip etmiyorsun değil mi?
Takip ettim nasıl? Birisi beni aradı, kapattım o yüzden.
Bak. Evet, devam et.
Beni aradı, ne yapayım? Evet.
Evet, devam et.
Beni aradığı zaman sen de şey yaparsın, ne yaparsın?
Devam et. Devam et.
Evet. El unsa hiyel asıl.
Hı.
Kadın asıldır, yani temeldir, esastır. Başlık. Ve min ecli ibadil mer'eti anil macalatil fikriyeti, düşünce alanlarından kadını uzaklaştırmak için yedda'i raculu, erkek iddia eder, ennehu yeşka fi amelihi, Kendisi diyor amelinde zorluk çekiyor. Ve yet'abu yoruluyor. Ve yetezaharu ve kendini böyle şekilde gösteriyor ki bi ennehu yahsidu ala rahati kadına rahatından kıskanç duyuyor. Elleti o rahat ki tetemetta'u biha o kadın ki o rahat ne şekilde sağlıyor? Elleti tetemetta'u biha fil beyt evdeki yararlandığı o rahattan erkek ne yapıyor? Ondan kıskanıyor.
Bu elleti kadının sıfatı değildir ha.
Ve hinema elleti şeyin sıfatı, evet o rahatın sıfatı.
Ha, tamam, tamam.
Rahat. O rahatlığı kadın şey yapıyor, çekiyor, görüyor.
Hı.
Hocam bu temette'a bi var ya hocam.
Evet.
Eğlenmek, faydalanmak, yararlanmak.
Ha burada sahip olmak manasında. Sahip olmak manası da var onun. Yani evin içinde sahip olduğu rahatlık.
Olabilir, o da olabilir. Sahip olduğu da, faydalandığı da o da olur. Her ikisi de olur, doğru.
Evet.
Peki.
Evet. Ve hinema tatlubu minhu kadın erkekten istediği zaman en yubadileha yani onun değişmek, karşılıklı değiştirmek işi feyahuzu rahataha erkek onun rahatını alır ve ta'huzu kadın da hiye şaka'ehu o da onun zahmetini alır. Yerfudu tabiatıyla erkek reddeder bittabe tabiatıyla ve bittabe ve va'yin bilinçsizce tab'an fıtraten ne yapar? Onu reddeder. Yekulu leha erkek kadına der ki evli nefsi veyahut da kendi nefsine, kendi kendine der ya kadına der. İnne gasle suhun ev tabıh la yumkinu en yekuna mihneter raculi zekiyyi tamuhi el muhterem. Diyor ki tabakları yıkamak, pişirmek, bu zeki, hırslı, saygın bir muhterem bir erkeğin işi değil, mesleği değildir. Mesleği olması imkansızdır, mümkün değildir. Velakinneha fakat kadın kad tekunu mihneter raculil fakiril cahili. Velakinne kadın kad tekunu bazen olur mihneter raculil fakir. Fakir bir erkeğin mesleği olur. El cahili bilinçsiz yani bilgisiz, bilgisi olmayan. Ellezi o erkek ki hurime minet ta'lim. Zaten cahil odur. Öğrenimden ne olmuş? Mahrum bırakılmış. Bir sebebi fakri, yoksulluğundan, fakirliğinden dolayı
Velakinneha o hayse nereye şey ettin?
hangisi?
Velakinneha kad tekunu mihneter racülül fakiri.
Velakinneha o şey, o yıkama pişirme işi.
Aynen, tamam.
<clears throat> Yani fakir bir insanın mesleği haline gelir. Fakir bir kimse. Emmel mer'etu, ama kadın ise fe inneha muhakkak o kadın mehma belagat minez zekâi ve taallumi. Onun öğrenimi ve zekası ne kadar derecede olursa olsun, hangi seviyede varırsa varsın, fe inne mihnete tebghi pişirme mesleği ve gasli seravili pantorları vesaire çamaşırları yıkaması vel cevaribi çorapları hiye mihnetuhel ula bu kadının ilk mesleğidir, işidir, görevidir. Vel vahideti fil hayat. Mihnetullah vel vahide. Hayata tek olarak onun mesleğidir. Ve lihaza bu nedenle fe innel mer'ete muhakkak kadın minet tabakati rakiyeti kadın yüksek tabakadandır. Fe innel mer'ete ve lihaza bu nedenle fe innel mer'ete kadın muhakkak minet tabakati rakiyeti yüksek bir tabakadandır kadın.
Orta.
Yine böyle bir kadın tecidu
Hayır, hayır, hayır. Fe inne minet tabakat rakiye, yani bu tabakalardaki kadın ha.
Yani buradaki evet.
evet bu sınıflardaki işte o öyle bir kadın evet yine tecidu men yaghsilu ve yatbuhu bedelen minha ve onun yerine yıkayan, elbise yıkayan, yemek pişiren bulduğu, gördüğü zaman, bulduğu zaman fehiye o kadın tusbihu alel fevri otomatikmen hemen çabuk olarak dönüyor, yani dönüşüyor.
Hı.
İmraeten atileten böyle tembel bir kadın haline dönüşüyor. Yaktuluhel melel yorgunluk onu öldürüyor. Bıkkınlık, pardon. Bıkkınlık, bıkkınlık vel feragu boşluk. Çünkü bir iş yapmadığı zaman o bıkkınlık, o boşluk onu ne yapıyor? Ruhunu öldürüyor. Ve tahrucu dolayısıyla ne yapıyor? Tahrucu ile şevari'i sokağa, caddelere, sokağa çıkıyor. Tetesekka'u emame vacihati tekakin. Dükkanların, vitrinlerin önünde avara gibi dolaşıyor. Ev veyahut da taktulu vakte fi haflati şurbi ve rakıs. Veyahut da Allah muhafaza böyle rakıs oyun diyelim ki pavyon mavyon Allah muhafaza içme meclislerinde vaktini ne yapıyor?
Dans.
Orada vaktini öldürüyor.
Yani asıl görevini bıraktıktan sonra artık bir şekilde o vakti dolduracak yani.
Tabii. Tabii. Tabii ki buralara gidecek. O vakit çünkü boşluk var, bıkkınlık var, sıkılıyor.
Hı. Hı.
Ve tanzuru ba'dun nisai ilel amel.
Bazı kadınlar işe bakıyorlar. Keennehu sanki mahattatun iza caaha. Keennehu mahattatun. Sanki bir istasyon gibi kadınlar sürekli böyle işe bakarlar bazı kadınlar. Ve tanzuru ba'dun nisa. İza caaha ganiyyun. Bir zengin o kadının yanına geldiğinde fehiye tetrukul amele fevren. Hemen işi bırakıyor. Ve iza caaha arisun fakir. Eğer fakir bir damat geldiğinde ve haza hazzuha ve bu onun payıdır. Ve aleyha bunun üzerine en ta'mele kadın çalışıyor hatta yusbiha akalle fakiren. Hatta en az fakire dönüşmesi için çalışıyor. En az fakirlik. Akalle yani fakir olmaması için.
Daha az fakir olmak için.
Sonra tetrukul amele işi terk ediyor, bırakıyor. İza ma semahatil haletul iktisadiyetu bizalike. Eğer onun aile iktisat durumu buna izin verirse, onun iktisadi durumuna izin verirse işi ne yapıyor? İşi bırakıyor. Bitti mi yoksa daha mı yok?
Evet, bitti.
Evet.
Evet.
Yeter mi yoksa okursunuz?
Saat 4'e geldi. Yarım saat değil mi normal?
Yeter mi?
Saat 4 ha.
Evet. Yeter mi bugün?
Mehmet Şakir
Veyahut biriniz okuyacak mı?
hocam
Buyurun.
kaydı bitirirseniz ben bir şey söyleyeceğim hocam. Ben şimdi yeni gördüm sizin.
Tamam.